Diye bir belgesel gibi hepsini yaptıkları vardı.
Ya siktir git ya. Hep yarrak gibi fikir veriyorsun Oğuzhan ya. Ee, bize e, başka lazım. Bu çok iyi. Nasıl?
Oğlum çok iyi ama.
Aa. Bu hangisi ki?
Evet.
Ben bunu izlemedim herhalde. Bu hem kısa.
Merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden
Bunların hepsini zaten.
En iyisi. Anasının amı.
Bize ekran. Bize ekran.
Bu kombodan iyi ya.
Kaç izlenmiş? Ananın amı on dört milyon. Orospu çocuğu Umur, senin götüne kezzap sokup seni Mars'a yollayayım da bir iki milyon biz izlenelim dayı. Ne dedin ona?
kışkırtma. Bugün Bilal Hancı'yı kışkırtacağım.
İçin yani götüme kezzapla Mars işini okey.
Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Ve ben gidiyorum.
Uf, götüne kezzap giriyor, ondan sonra sarı dolar yiyor video.
Ananı sikerim öyle bir durumda
Ah.
<laughs>
ama.
Ah. Mahvolduk.
Abi.
Lan. Ulan niye free spin alıyorsun amına koyayım?
Abi.
Clash Royale'miş, chat'e bak, hemen çözdüler büyük mevzuyu ya. Görüyor musunuz abi? Çok zeki adamlar. Bayılıyorum amına koyayım ya. Biz de dedik ki herhalde kumar oynuyor Bilal Hancı. Tam o esnada kesmemişler koymuşlar. Ulan ne kadar samimi kanal diye kendi aramızda düşünürken müthiş girdiniz oraya. Abi bu kışkırtma sadece Bilal Hancı'ya yapılınca komik bu arada.
Evet abi, kışkırtmanın olayı zaten bu adam.
Arda Bilgin demiş ki Umur abi zorlanmaz, hatta hoşuna bile gidebilir. Kanka beş yüz kick göndermiş adama, bir şey diyemeyiz şu an yani.
Ya beş yüz kiksi olmaz kanka. beş bin atsın tamam.
Kanka yani. Adel demiş ki abicim ben kaç... Oo Adel sikeceğim ama ya on beş dakikada bir gitme diyoruz sana ya.
Belim ağrıdı amına koyayım ya.
Ya Atakan ayağını ayağını çek ya.
Sen de az toplan da otur Bilal abi. Ben de oturuyorum toplanarak.
Tam şuraya doğru uzat ayağını sen.
Sen uzat oraya.
Ben burada yatıyorum ama.
La iyi de toplan, ben belim ağrıdı anasını orada oturuyorum.
Tamam ayağını çek ama topla ben bak toplu benim ayağım.
Tekmeyi.
Ananı sikeyim, çok iğrenç video.
La Atakan çek çek ayağını çek, anlamıyor musun?
Ay kafayı yerdim.
Ya Atakan siktirtme ayağını şimdi bana ha.
La abi sen de toplan anasını satayım. Toplan, ben de toplanayım. Toplan sen de.
Ya oğlum topluyorum ben, görmüyor
Oğlum chat'in fakirliğine bak. Çocuk ne yazdı? Aa iPhone laptop.
iPhone laptop.
Ananı sikeyim, çok üzüldüm, buraya gel lan.
musun? Yarısında duruyorum ben.
Daha ne olaydı? Ya sen dayak arıyorsun ha. Vallahi dayak arıyorsun.
Abi şu ayağıma su kolunu çek de şuraya koyayım bari.
Atakan böyle bir oturma şekli, yatma şekli yok. Siktir git ya. Allah Allah. Bak ben böyle duruyorum, sen de dur böyle amına koyayım ya.
Çok doğal bir kışkırtma ama ha.
Ha ben de
Geriyorsun beni ha. Ha bilgisayarı kucağına aldın ya, vuramam sana, atamam seni aşağı neredeyse değil mi?
Az bir saniye bir şey bakıyorum anasını az.
Oğlum bak şunu katla. Şunu katla şöyle dursun şurada.
La bilgisayar sınırı bilgisayar. Sandalyeye otur.
Sandalyeye otur. Ha burada yatıyorum, kaldırdım beni, sandalyeye oturacağım öyle mi?
Evet. Ne oluyor amına koyayım?
Al amına koyayım al. Al bak böyle durursun sen bak.
Bilgisayara bastım bilgisayara bilemem.
Ya sikerim bilgisayar şimdi ha.
Bilgisayara bastım mal mal hareket yap.
Amına koyayım burada rahat rahat yatıyorum, kaldırıyorsun, sikeceğim ağzını ha. Çek şu ayaklarını. Bak abicim bak bak bak.
Sen toparlan sen de ben kafam böyle mi yatıyor?
Tamam bak ben böyle duruyorum, sen de öyle durur musun lütfen? Madem tam oturacağım.
İlk görüşte ben ona bağlandım. Bir bakış için ölüme yazdım.
Oğlum ayağını topla topla ayağını.
Lan sen de toplan amına koyayım.
Bu ne?
Bir de bu zamanlar kışkırtmanın başında Bilal şeyi de düşünememiş. Fatih de yok ya.
Ha, yapmazdım tek başına.
Evet.
La kapatma müziği, müziği kapatma. La müziği kapatma.
Bir dur.
La müziği niye kapatıyorsun?
Tamam ayağını çek. Amına sikeceğim ayağını.
La ne oluyor Bilal abi sana manyak.
Allah Allah ya. Atakan bak ısrarla bu ayağını buraya koyuyorsun. Harbi döveceğim seni. Bak döveceğim seni. Bak böyle otur. Bak ben böyle oturuyorum, böyle otur.
La sen gel şuraya otur anasını satayım.
Şurada bir şey bakıyorum. Ya niye oraya oturacağım oğlum?
Benim benim boyum uzun.
Sen geldin buraya en son.
Boyum uzun ama boyum uzun.
Nasıl boyun uzun?
Boyum uzun bacak boyum uzun.
Tamam şuraya otur, ayağını uzat.
Şuraya otur tamam tamam sana dokunmuyorum.
Tam ya tam dayaklık amına koyayım.
<laughs>
Abicim şu amına koyduğumu getir. Şuraya koy ya.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Allah Allah ya. Kafa sıkmaya ne kadar meraklısın ya.
Kırıldı herhalde anasını satayım. Ya anasını satayım boyum uzun diyorum Bilal hani sen hala anlamıyorsun ya.
Ah. Oldu mu?
Oldu.
Şimdi ağzına sokacak galiba.
Tamam böyle daha iyi.
Ama yanlışlıkla o ayağın benim üstüme gelsin.
La gelmezse.
Tamam. Gelsin bak ağzına sıçmıyor muyum senin?
Ne oldu lan? Değiyor mu?
Sen beni sinir, sinir etmeye mi çalışıyorsun?
Yo.
Ee, ne uğraşıyorsun o zaman?
Sana değiyor mu?
Tamam buraya uzatmak ne amına koyayım? Gözümün önüne koymak ne ya?
Geldi geldi.
Ben sana değiyor mu?
Zehri aldı.
Sana değiyor mu?
Kalk kır ağzını burnunu diyor ya.
Zehri aldı, zehri aldı.
Nasıl bir sevgiyse dayanamam ben buna, alışırım usta. Alışırım usta. <laughs> Alışırım usta.
<laughs> Eyvah ananı. Of.
Oha.
Lan ana.
<laughs>
Tamam
Dur dur tamam. Tamam tamam tamam. O zaman sen git amına başka şeyler al. Sandalye al o zaman, koltuk al amına.
Siktir git, gidiyorum zaten ya.
Koltuk al amına koyayım başka o zaman.
Gidiyorum ya.
Siktir git.
Siktir git.
Siktir git git konuşa. Siktir git amına koyayım ya. Yürü.
Siktir git. Kim tanınmamış kişi? Yarrak tanınmamış kişi. Ufuk Ali. Her tweetimin altında bildirimlerini açmış bir kardeşim. Twitter'da bildirimlerimi açan herkese isim isim tanırım. Hatta Galatasaraylı. Kullanıcı adı da Twitter'da Ufuk Ali sıfır altı mı ne?
Amına koyayım be. İşte bu be.
Ufuk Ali mi be?
Orospu çocuğum ki Galatasaraylı.
Hatta Ankaralı.
Hay amını sikeyim aynen. Hepiniz de açtınız birden bildirimleri. Beni tanıyor mu? Ahmet Lotbruk senin götünü sikeceğim FIFA yayınlarından dolayı bir gün. Çok az kaldı. FIFA'da ben sinirlenip oynayamıyorsam tek sebebi sensin yarrak kafası. Bak tanıyormuşum, gördün mü?
Atakan! Atakan ışığı aç! Atakan beni söv, vallahi dö- gebertirim seni dayaktan bak, beni sövdürtme. Atakan ışığı aç!
Gebertirim seni dayı.
La ağzına sıçtın mı sana? Oğlum şu mübarek Ramazan'da beni sövüp günah sokma, Allah'ım öldürürüm seni bak dayaktan. Bak gebertirim seni dayaktan bak.
Ee, sekslik yapınca günah yok, Atakan yapınca <laughs> günaha sokma. O zamanlar tabii on yıl önce bile hancı. Şunu anlamsız bir şekilde Murat yapıyor moruk bana artık. Tuvalete ne zaman
<chuckles>
Harbi mi?
girsem ışık, vallahi ışık kapama huyu var çocukta.
Atakan!
Şimdiden başlamış kışkırtmaya amına koyayım.
Bugün oğlum bugün balık öldü iki tane, ne dedi biliyor musun?
Yine mi öldü amına koyayım ya?
Ölüyor. Bu balıklar da abarttı artık, sürekli ölüyorlar dedi amına.
La ağzına sıçtın mı sana? Lan şuna şurada, gerizekalı! Lan aptal! Lan salak! Mübarek ayda bir küfür ettirip günah sokuyorsun ya! Salak gerizekalı!
<laughs>
Sanki gerizekalı.
Mal ya!
Eyvah. Işığı açtığı yere mi koyacak?
Prizin oraya mum koyacağım.
Evet.
Asiktir.
Oo. Oğlum.
Elini değdirdiği zaman yanacak.
Telefonu Topkapı Müzesi'nden almış. iPhone bir amına koyayım.
Atakan. Oğlum bak seni geberteceğim. Buradan çıkayım.
Düzeneye bak.
Bak gerizekalı, senin kafanın içinde beyin yerine hıyar mı var? Aptal. Bak buradan çıkayım seni geberteceğim. Sen duştan çıkmamı bekle bir. Seni geberteceğim bak. Oğlum burası senin Gülbağ'daki evin mi lan? He? Burası senin Gülbağ'daki evin mi? Ya bak. Lan lütfen bak yeter, geberteceğim seni. Şuradan duş alıp çıkacağım bak, yatacağım zaten. Bırak beni. Bak bak çıldır, çıldırırım ha.
Çıldırma. Çıldırma.
Ya Atakan. La yeter de oğlum. La yeter de. La yeter de gerizekalı yeter, dur bırak. Bak çıkayım döveceğim seni zaten. Bak çıkınca döveceğim seni zaten gerizekalı.
Hep aynı tehditler ya, inanılmaz ya.
Ben buradan ben gelip döveceğim. Ben seni zaten döveceğim ki.
La aptal.
Tabii ben seni zaten sen bittin ki.
La çıkınca seni zaten döveceğim gerizekalı, bir yeter la dur da. Bak lütfen abiciğim diyorum bak. Zaten döveceğim gerizekalı, bir yeter la dur da. Bak lütfen abiciğim diyorum bak lütfen. Bak lütfen. Bir dur. Bak tamam yeter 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 oğlum, yaptın güldün. Yaptın güldün yeter yeter Atakan yeter. Bak Atakan ses oluyor Atakan. Atakan ses oluyor, şikayet gelecek Atakan. Atakan. Ses oluyor, şikayet gelecek. Bak ben sabrediyorum ama ses oluyor şikayet. La şikayet gelecek. La Allahsız kitap bir dur. Allah'ına dur, geberteceğim seni zaten ayaktan bir dur. Bir dur şuradan çıkayım bir dur lütfen.
Sen zaten öldün.
Lütfen. Bak ses yapamıyorum, şikayete gelecekler. Beni günah koyma burada. Lan Atakan. Lan s**. İnsanlar sana harbi öylesin ha. Harbi Oğlum canın sıkıldıysa kalk dışarı git gez.
Ana.
Dangalak. Niye benimle uğraşıyorsun? Niye işi kapatıyorsun?
Ne oldu ya?
Oğlum bak gülme sıçarım ağzına senin ha. Taşak mı geçiyorsun oğlum ben sen?
Ne oldu abi?
Ha ne ne oldu oğlum? Ne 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 oldu Sıla?
Bilal'in vururken şey nasıl?
Ne oldu abi?
Ha ne ne oldu oğlum? Ne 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 oldu Sula?
Ne oluyor amına koyayım?
<laughs> Kafa hareketine bak ya.
Nasıl ne oluyor amına koyayım ya?
Ne oluyor sana ya?
La oğlum ne ne oluyor? Işığı kapatsa, ışığı kapatma demiyor muyum? Işığı kapatma demiyor muyum oğlum sana? Niye açıyorsun ışığı? Niye kapatıyorsun oğlum ışığı sen? Bir yaptın, iki yaptın, üç yaptın, dört yaptın, yeter daha ya. Canın sıkılıyorsa çık dışarı gez. Ben ne mi uğraşıyorum? Oğlum.
Ne ya?
Harbi canın mı sıkkın senin?
Yok bir şeyim yok.
E yoksa niye uğraşıyorsun benimle sen?
Seninle uğraşıyor mu ya? La iki üç şaka yaptık ya.
Oğlum abi amına koy, iki üç şaka. Abi amına koydum abi.
Evet.
Aç kapa, aç kapa, aç kapa. Nedir bu ya? Nedir oğlum bu ya? Bir yaptın tamam ha şaka yaptın. Şaka yapıyorsun tamam, iki şaka yapıyorsun. Hani diyor ya iki şaka yapılmaz, yapılmaz mı seninle diye. Tamam bir tane yaptın tamam.
Tamam daha yapmam.
Daha yapmam ne? O anasını siktin zaten daha yapmam ne?
La bir...
Oğlum beni dinle bak, beni dinle bak, beni dinle.
La bir şarkı dinliyorum. Şarkı.
Ben konuşuyorum burada. Şunu koy şuraya bak. Ben konuşuyorum şurada.
Ne oluyor amına koyayım ya?
Abi çok can sıkıcı ya.
Atakan şunu kulaklıkla yapsana.
E bitti mi amına koyayım?
Bu da rahatsız edici ya.
Kardeşim. dört yüz elli milyon fatura gelmiş bana.
Ne?
dört yüz elli milyon fatura gelmiş.
Telefon faturası.
He.
Oha.
Yok başka yok abi, E T S var.
Oğlum kıssana. Kıs dedi.
Oğlum bak sadece öğrenciler siz yoksunuz. Millet yarın işe giden var amına koyayım aranızda. Adam harbi yayını bekliyor yani. Amcık bencil pe pezevenk.
Adamın bir cumartesi gecesi olacak bugün.
Adamın bir cumartesi var, oturacak şurada yayın izleyecek amına koyayım. İki duble bir şey içecek. Göt veren sen pazar da buradasın ama o yarın o saatlere kalamayacak yani.
Son faturam e, biraz kabarık gelmiş.
Abi her pazar günü herkes izinli diye bir şey mi var ya?
Kim diyor onu amına koyayım ya?
Chat diyor abi yarın pazar diyor. Tamam da pazar günü çalışan bugün amına insan var.
Göt veren herkes senin gibi babası memur mu göt?
Ben bu internetle
Bak Ataberk abiye yarın da yayındayız
Bak
alakalı kullandığım
amına.
ben yarın çalışıyorum.
bir kontrol edecektim de.
Sen yarın eve su söylemiyor musun? Yarın eve yemek söylemiyor musun? Bakkal kapalı mı yarın?
Evet.
Odada konuş abi.
Sen git odada dinle.
Günaydın.
Adam uyurken bile yatağı sikiyor be kardeşim. Motivasyon.
Nasıl bir amcılık?
Hiç boş durmuyor.
<laughs> Eyvah. Eyvah ya.
Oğlum yapıp yapıp ne oluyor amına koyayım diyorsun ya. Sabahın köründe uyandırıyorsun saat sekiz Lan sıçarım abi.
Siktir git yürü hadi.
Ağzına sıçtım. Uyandırıyorsun saat sekiz Lan sıçarım abi ya.
Siktir git yürü hadi.
Ağzına sıçtım. Lan. Ya insanlar bayrama neşeli uyandır. Ben senin yüzünden...
Lan sen gel gel.
Fatih nerede acaba ya?
Gel. Gel.
Ya Atakan bak gebertirim seni ha. Oğlum sen saygısız mısın? Bayram sabahı yapılır mı ya? Bayram sabahı ya.
İşine yürü git lan. İşine bak. Hadi.
Kesin koşacak bir daha şimdi bak.
Hadi.
Koşar koşar. Yavaş geliyor önce tim, timsah gibi amına koyayım. Önden yavaş birden depara kalkacak.
Avını bekliyor avını.
Vurmayacağım gel.
Vuracağım ya. Eyvah ananı.
Neler uğraşıyorum ben ya.
Arkadaşlar yine günaydın.
Az siktir be.
Eyvah.
Ya siktir git sikerim ağzına ha.
Atakan seni şöyle uyandırsak.
Ananızı sikerim moruk. Bak net konuşalım. Nete net gidelim. Yani baştan anlaşalım bak. Çok net cevap verdim sana. Çok hızlı.
Nasıl
Evet abi anladım, teşekkür ederim.
He?
Abi hadi. Yemeğe gitmiyoruz mu, kahvaltı yap.
Ya Atakan, ben seni dövmekten bıktım, sen dayak yemekten bıkmadın ya.
Kahvaltı yapalım hadi.
Ya yürü git.
Kahvaltı yapalım.
Yürü git ya.
Hadi hadi.
Oğlum en uyuz olduğum iş ya.
Neymiş?
Sabahları saçma sapan şekilde uyandırma beni ya.
Yani ekibi kınıyorum. Daha iyi kışkırtmalar var.
Niye? Kısaydı ya.
Aslında kısa.
Gider gider.